Oğlum ne güzel değil mi? Böyle sesi sanki içime içime akıyor. Keşke daha çok plağımız olsa. Bir de kitaplarımız olsa. Ben sürekli okuyup dururdum.
O kadar öğrendin mi okumayı?
He işte böyle azar azar okuyorum artık. Heceliyorum yani.
Başka? Başka neyimiz olsun isterdin?
He. Başka? Başka neyimiz olacak ki? Sen varsın işte. Ben varım. Her şeyimiz tamam.
Ben senin gibi kimseyi tanımadım. Sen eşsiz birisin Efnan.
Tövbe. Aziz Bey. Ne siz? Ben miyim eşsiz? Benim neyim eşsiz?
İçindeki o sonsuz iyilik, çocuksu masumiyet, küçücük şeyler için dünyalar vermişler gibi sevinmen. Ne küsmeyi biliyorsun, ne kalp kırmayı. Sen nasıl kaldın bu dünyada böyle?
Ne bileyim. Rabbim beni böyle yaratmış.
İyi ki yaratmış. İyi ki seni benim karşıma çıkarmış. Lakin ben sana layık olamıyorum.
O nasıl laf Aziz Bey?
Öyle öyle. Baksana her şeyin eksik, yarım. Nişanımız bile benim yüzümden darmadağın oldu. Ağzını açıp tek bir laf etmedin.
Ne laf edeceğim ki? Yani sen sonuçta bile isteye gitmedin, bırakmadın beni. Hem zaten nişan hem de gereksiz bir şey. Olmadığı iyi oldu. Sen bulabildin mi anahtarın yerini?
Her yeri denedim ama hiçbir yer açmıyor.
Silahları da bulamadık. Vallahi Aziz Bey aslında bana sorarsan... Yani bence Mösyö Bey de amcan da sana yalan söylüyorlar. Seni inandırmaya çalışıyorlar.
Ben de buna inanıyorum artık. Lakin babamın ölümünün iç yüzünü öğrenmek benim boynumun borcu. Onun hain damgası yemesi içimde bir yara. Öyle olmadığını ispatlamam lazım.
İspatlayacağım. Gerçekler er ya da geç ortaya çıkarlar. Bak mallar hakkında söyledikleri yalanlar nasıl ortaya çıktı. Bu da çıkacak.
Eskisi gibi giyin.
Ne alaka şimdi ben fistanım?
Alakası var.
Nasıl eskisi gibi giyineyim?
Eskisi gibi işte.
Yok ben öyle yanına yakışmıyor.
Sen her haline yakışıyorsun yanıma.